Geldi yine.
Hayda, bu yine mi burada ya? Hı, kahretsin.
Davetiyenizi göreyim diyeceğim ama...
Aa, tabii ki. Şurada bir yere koymuştum. Allah, nereye gitti bu şimdi ya? Nereye sıkıştı acaba?
Hoş geldiniz, buyurun. Sığmadı değil mi? Tam tahmin ettiğim gibi. İyi geceler size.
Çarşaf gibi davetiye mi olur ya? Çok saçma. Elbiseniz ne kadar hoşmuş.
Ha, çok teşekkür ederim. Geçen hafta Paris'ten aldım.
Öyle mi? Ben de gittim Paris'e ama pek bir şey bulamadım tabii.
Ha. Ah ne yazık.
İnşallah Milano'dan buluruz.
Umarım.
Hoş geldiniz, buyurun.
Çok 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 yakıştı.
Siz de çok şıksınız. Çok sağ olun.
Siz inin. <laughs> Ben eşimi bekleyeceğim de. İyi eğlenceler.
Teşekkürler. Size de iyi eğlenceler.
Sağ olun. İyi eğlenceler. Bir tane daha vereyim de garanti olsun.
Hoş geldiniz, buyurun. Hoş geldiniz.
Hadi al şunu da aramızdaki artık mesele kapansın hadi.
Siz görev başında bana rüşvet mi teklif ediyorsunuz?
Sanki bana CIA ajanı görev başındaymışmış. Hani ne var alıversen içeriye beni.
Siz nasıl bela birisiniz hanımefendi? Özel misafirlerin geldiği bir davet bu. Bunun nesini anlayamadınız acaba?
Ben de diyorum ki benim için çok önemli bir konu. Girmem lazım. Sen bunun nesini anlamıyorsun acaba?
Daha fazla uzatmasak da ben de güvenliği çağırmak zorunda kalmasam.
Hı. Hı. Çağır güvenliği. Ben de mahalleden adamları çağırayım o zaman. Çağır çağır güvenlik çağır sen.
Hanımefendi benimle.
Yo değil.
Benimle, benimle.
Yok yok değil.
Benimle.
Sarp Bey, emin misiniz?
Lütfen hadi.
Buyurun.
Hep senin yüzünden. Başta beni almış olsaydın bunların hiçbirini yaşamayacaktık.
Hadi, hadi güzelim gel.
Allah sabır versin.
Allah asıl bize sabır versin.
Tamam Allah Allah hadi.
Danışment Bey.
Leyla bana biraz iyi davran da çok dikkat çekmeyelim insanların içinde.
Ha.
Hı. Leyla nereye gidiyorsun ya? Planımız ne?
Ya ne planı be, git başımdan.
Leyla biraz sesini alçalt, biraz iyi davran bana, dikkat çekmeyelim diyorum ya.
Ha bu arada o davetiyeleri nereden buldun sen?
Bulurum ben.
Baba havalara bak, sanki bana Merkez Bankası'na girdi.
Ya boş boş konuşma ya. İçeridesin işte en azından.
E sen gelmesen de ben zaten girmek üzereydim. Sana ihtiyacım yok yani.
Aa. Hikmet Bey orada. Leyla.
Beni bilirsin. Her zaman her şey mükemmel. Peki en iyisini almak için ne yapmak gerek? En iyilerle çalışmak.
Pardon, lafınıza karışıyor gibi oldum ama yani şuradan anladığım kadarıyla öyle çok da en iyileriyle çalışmamışsınız. Çünkü eğer iyileriyle çalışmış olsaydınız müzisyenler orada durmaz, salona daha hakim bir yerde olurlardı ve herkes de müziği dinleyebilirdi. Ayrıca yemek masasını duvara dayamakla yani şu yarattığınız kuyruk yaratılmazdı. İnsan bir dağıtır da yani misafirleriniz böyle sıra sıra dizi dizi durmazlardı.
Çok ilginç.
Hı hı.
Tespitleriniz hoşuma gitti. Siz
Leyla ben.
çok memnun oldum Leyla Hanım.
Ben de çok memnun oldum.
Bu dansı bana lütfeder misiniz?
Tabii ki. Sizin Hikmet Beyciğim şimdi 100. yıl kutlamalarınız olacak değil mi?
Bırak şimdi bu sıkıcı konuşmaları. Bana biraz kendinden bahset.
Ben Peonivet'te çalışıyorum. Aslında organizasyon şirketiyiz. Yani biz sizinle birlikte bu 100. yıl kutlamaları yapacaktık ama fakat...
Hayatım. Merhaba, neredesin? Seni arıyorum ya. Ne zamandır?
Aa, öyle mi oldu hayatım?
Ama bizim şarkımız çalıyor bak.
Öyle mi oluyor? Çok romantiktir de kendisi.
Eşin mi?
Hayır.
Evet. Ruh eşim.
<clears throat>
Dediğim gibi çok romantiktir de kendisi. Kusura bakmayın, çok romantik demiştim. Şimdi bozulmasın. Ya tam adamı anlatıyordum, niye geldin ki?
Sana asılıyordu da ondan geldim.
Allah Allah, öyle mi oluyordu?
Aynen öyle oldu.
Sen de beni kurtarmaya geldin.
Aynen.
Süper kahramanım ya. Süpermen. Iron Man. Örümcek kafalı. Ya bir şey soracağım, sen bana ilk asılan adam olduğunu falan mı zannediyorsun?
Nasıl ya? Oluyor mu böyle?
Yani maalesef kadınsan artık bu tarz durumlara alışıyorsun yani. Kendini korumayı öğreniyorsun zamanla. Sana ihtiyacım yok diyorum.
Ya ne bileyim ben sizi öyle görünce.
Bana bak, sen beni mi kıskanıyorsun?
Ne kıskanacağım seni be. Allah Allah, rahatsız oldum dedim diye düşündüm sadece.
Evet, rahatsız oluyorum. Ama senden.
Leyla.
Sarp.
Ne olacak bizim sonumuz?
Mesela ben senin ölmeni çok istiyorum. Nasıl, beğendin mi?
Ben de senin sağlığın için eskisi kadar duacı değilim açıkçası.
Hiç de gerek yok. Zaten sağlam gayet iyi. Hı hı.
Ne zaman gerçek duygularını saklamaktan vazgeçeceksin?
Yeterince açıklamıştım ama pek anlamadın galiba. O ne be? Ha, Mr. and Mrs. Smith'te vardı bu.
Hala bana aşıksın değil mi? Aynı benim sana aşık olduğum gibi. Leyla. Şişt. Leyla.
Lan Sarp.